Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Milli İstihbarat Teşkilatımız harekete geçti. P K K'nın üst düzey ismi öldürüldü. Değerli izleyenler, Milli İstihbarat Teşkilatı İran kuzeyindeki askeri üslere saldırı hazırlığında olduğu tespit edilen terör örgütü P K K K C K H P J sözde yöneticilerinden Zeynep Eyver'i Süleymaniye'de etkisiz hale getirdi. Milli İstihbarat Teşkilatımız tarafından gerçekleştirilen çalışmalarda güncel olarak İran-Irak sınırındaki tüm kadın teröristlerin faaliyetlerinde birinci derecede sorumlu olan P K K K C K, H P J yani Kadın Savunma Güçleri Sözde Komutanı Aryen Ara Kod adlı Zeynep Erveri'nin Irak Süleymaniye kırsalındaki Pencebin bölgesinde bulunduğu tespit edildi. P K K K C K'nın kadın yapılanması içerisinde önemli bir konumda bulunan Zeynep Eyveri, Kuzey Irak'taki T S K personeline yönelik saldırı planlarını yapmakta ve kadın örgüt mensuplarının oluşturduğu saldırı planlarına yönelik eğilimler vermekteydi. MİT, T S K personeline yönelik eylemleri koordine eden terörist Eyveri'ne operasyon yapma kararı aldı. P K K K C K H P J komutanı Aryen Are Kod adlı Zeynep Eyveri'nin yeri MİT örgüt içerisinde saha ajanları vasıtasıyla tespit edildi. İran kuzeyindeki askeri üslerimize yönelik eylem planlarında bulunan Zeynep Eyveri harekete geçmeden MİT tarafından etkisiz hale getirildi. Bölücü terör örgütüne her alanda darbe vuran MİT, önümüzdeki süreçte de terörün kaynağında imhası politikası çerçevesinde gerek Irak'ta gerekse Suriye'de nokta operasyonlarına devam edeceği mesajını verdi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.